Hırçın bir deniz, köpüren dalgalar, kararan bir ufuk ve sessiz bir bekleyiş. Tam o anda bir bakış belirir dalgaların içinden. Mavi, derin, sarsılmaz. Yol gösteren bir çift göz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gözleri. O bakış Samsun'a ulaşır ve Karadeniz o gözlerle bir olur. Dalgalar kabarır, rüzgar yön değiştirir. Bugün bu formaya yansıyan mavi, Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla Ulu Önder'in gözlerindeki kararlılığın birleşimidir. Göğsümüzdeki her detay Amisos'un simgesi, 60 yıllık hatıra, bir kimliği taşır, bir duruşu temsil eder. Biz Samsunspor'uz. Avrupa yolunda Türkiye'yiz.